Arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 21'de Toty etkinliğini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup video like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. 1000 abone yolunda da beni destekleyen, videolara like atan, bildirimleri açan, kanala abone olan herkese çok minnettarım. Sağ olun, var olun arkadaşlar her şey için. Şöyle etkinliğimize girmeden önce etkinliği anlatmayacağım. Hesaplamalarla videoyu bitireceğim. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman Donduran Futbol'da da olduğu gibi Toty görevleri var bu etkinlikte. Bence güzel bu görevler. Hem mesela karşı atak maçları falan yapın diyor. Görevlerde de zaten görüyorsunuz. Şöyle karşı atak maçları yapın diyor. Yani bu ödülleri yapmaya çalışın arkadaşlar. Görevleri yapmaya çalışın. Yaptığınız takdirde de günlük 150 Toty skoru alıyorsunuz. Toty bileti de 10 alıyorsunuz. Buradaki Toty skorlarını Toty biletinde kullanacağız arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman etkinlik de 17 gün boyunca devam edecek. Toty biletinde Toty skorlarını kullanacağız. Şöyle baktığımız zaman 3 bölüm var. Yani parasız için yani şöyle 150 Toty skoru gerekir diyor. Yani tabii ki de biz buradan devam edeceğiz. Oyuna para falan yatırmadığımız için. Standart bileti satın al diyor. 200 bin şey 200 points'e bunu açabilirsiniz. Ödüller daha da çok oluyor arkadaşlar ve Premium Toty biletinde de 2000 FIFA Points istiyor. Bunu da açabilirsiniz FIFA Points'iniz varsa. Arkadaşlar şimdi şöyle görüyorsunuz ki 14 kademe falan var. Biz bunların hepsini alıyoruz. Zaten Toty görevlerinde de hesaplama yapmaya geçeceğimiz vakitte de şöyle bir şey var. Yani günlük 150 Toty skoru 10 bileti, Toty bileti 10 veriyor. Şöyle baktığımız zaman 17 gün boyunca Toty skorları 2550 yapıyor ve Toty biletindeki eğer ilk yoldan gitmek istiyorsanız 2150 Toty skoru istiyor. Yani biz oradaki hepsini alabiliyoruz arkadaşlar. Yani hesaplamaya geçtiğimiz vakitte de çok iyi olacak. Şöyle etkinliğimize girelim. Toty, forvetler, orta sahalar, defanslar, UTOTY diye 5 bölüme oluşmuş. Şöyle baktığımız zaman her etkinlikte olduğu gibi Toty enerjisi reklam teklifi var. Şöyle baktığımız zaman günde 15 enerji veriyor. 17 günün sonunda ise 255 Toty enerjisi verecek. Şöyle baktığımız zaman Toty enerjisi teklifine bakalım. Haftalık 80 veriyor. 3 kez alabileceğiz arkadaşlar. 240 enerji yapıyor. İlk gün ise 36 enerji vermişti zaten. Bir günde 24 saat var ama yani bir saatte bir enerji vermiyor. Yarım saatte bir enerji veriyor. Yani günde 48 enerji olmuş oluyor. 17 günün sonunda ise 816 enerji yapıyor ama bir saati oynayamayacağımız için 815 enerji yapıyor arkadaşlar. Toplamda ise 1346 enerji yapıyor. Bu da demek oluyor ki şurada forvet, orta saha, defans bölümleri var. Görüyorsunuz ki burada yani bir beceri oyunu 6 enerji olduğuna göre 224 kez oynayabiliyoruz. Toty forvet puanı 20 veriyor. Orta saha defans için de aynı. Yani buradan toplam 4480 puan alabiliyoruz arkadaşlar. Sadece günlük enerji bölümünden. Şöyle günün maçları var. Burada bilet veriyor arkadaşlar. Yani bilet hesaplamaları da yapacağız. Ama şimdi Toty forvet puanı kaç olacak onu söyleyeyim. 4480 zaten beceri oyunlarından geliyor. Şurada arkadaşlar Toty etiket teklifleri diyor. Bunu biz 15 kez açabiliyoruz.
Yani toplam 750 forvet puanı da buradan geliyor arkadaşlar. Bir de Toty bileti var. Toty biletinde ise 150 geliyor, 150 forvet puanı veriyor. Şöyle Toty biletine gelelim. 150 forvet nerede veriyor onu da size göstereyim. Mesela Toty forvet puanı burada 50 veriyor arkadaşlar. Şu sonlara doğru da mesela 100 veriyor, görüyorsunuz. Buradan da 150 geliyor arkadaşlar. Yani toplamda 5380 Toty puanı, Toty forvet puanı oluyor arkadaşlar. Şöyle forvetler bölümüne girelim. Her etkinlikte olduğu gibi bir yol var ve her zaman Toti'de olduğu gibi forvet oyuncuları gelmiş. Mbappe, Cristiano Ronaldo ve Lewandowski'den oluşan bir bölüm var. Yani Mbappe'yi almak için 177 forvet ilk 11 fişi lazım. Ronaldo, Lewandowski için ise 200 forvet fişi gerekiyor. Arkadaşlar burada 3 oyuncuyu da alabiliyoruz. Yani istediğinizi alabilirsiniz. Mesela ben Ronaldo veya Leva arasında kaldım. Baktığınız zaman yani herkes Ronaldo'yu alacak. Galiba ben de Ronaldo'yu alacağım ama Lewandowski'nin kartı daha iyi arkadaşlar. Yani bunu da FIFA Renders'dan karşılaştırabilirsiniz. Lewandowski 2570 puan almıştı. Yani bütün istatistiklerde yani hemen hemen Ronaldo'yu geçmişti. Ronaldo ise 2500 puan falan, yani Lewandowski daha iyi bence. Yani siz de Lewandowski alın. Şöyle bir yol görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yani her etkinlikte de olduğu gibi sonunda da Messi var. Çok iyi duruyor. Neymar var. Benzema beğenmedim. Ben Messi ile Neymar var. Arkadaşlar biz ikisini de yani birini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman 92 sağ kanat Messi için 4250 puan yapıyor. Biz hesaplamanın başında ise 5380 puan demiştik. Yani her gün girerseniz oynarsanız 200 puanınız bile artıyor arkadaşlar. 92'lik Messi'yi alabilirsiniz. Zaten arkadaşlar hani şuradaki 96 Ronaldo'yu veya Lewandowski, Mbappe'nin birini almak istiyorsanız şurada görmüş olduğunuz bütün yolu yapmanız lazım. Yani şunu almasanız bile zaten 600 veriyor. Onu almasanız bile şuradaki forvet ilk 11 fişine 150 forvet puanı vererek almak zorundasınız arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman Messi'yi aldığımız zaman ise forvet ilk 11 fişi 80 veriyor. Bu yol boyunca ise 120 forvet ilk 11 fişi veriyor. 200 forvet ilk 11 fişi yapıyor arkadaşlar. Yani Neymar'ı da alabilirsiniz. Neymar da iyi ama Neymar'ı almaktansa Messi'yi almak daha mantıklı geliyor bana. Neden? Çünkü 800 istiyor. Şöyle baktığımız zaman 700 istiyor. 600 istiyor arkadaşlar. Messi'de de aynı şey var. 600, 700, 800. Bak görüyorsunuz ki yani hiçbir şey değişmiyor. Sadece bu yol değişiyor. Ama zaten o yolu da almak zorundasınız. Hani bunu almazsanız yani Messi ile Neymar'ı alabilir misiniz ki? 5000 cevher vererek alabilirsiniz diye hesaplamıştım ben. Yani bunu almazsanız 600 forvet puanını vermezseniz yani Messi veya Neymar'ı 5000 cevhere alabilirsiniz arkadaşlar. Bence şuradaki şey de güzel olmuş. Şöyle baktığımız zaman hani şurada Toty forvet puanı veriyor. 2500 cevhere 400 Toty forvet puanı veriyor. Ben de aldım 400 forvet puanı, zaten 920 yapmışım, görüyorsunuz. Şöyle Toti'ye gelelim, biletleri hesaplayalım arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman Toty biletleri de çok önemli bence.
Her gün 5 veriyor arkadaşlar. 5 bilet veriyor. 17 günün sonunda ise bize 85 bilet vermiş oluyor. Şöyle baktığımız zaman 10'da günlük skorlardan, günlük görevlerden veriyordu. 17 günün sonunda 170 bilet veriyor. 510 bu maçlardan veriyor arkadaşlar. 17 günün sonunda bu maçlardan veriyor. Zaten günde 30 bilet veriyor. 17 günün sonunda ise 510 bilet yapıyor. Toplamda ise 765 bilet falan yapıyor arkadaşlar. Bu biletler buradaki puanları almak için bunu 15 kez alabiliyorsunuz. Söylemiştim. Yani 750 Toty forvet puanı alıyorsunuz. Toplamda 5380 Toty forvet puanı oluyor. Bu şekilde kadro kurma görevine bakmayacağım. Zaten bir tane Toty oyuncusu istiyor. Bir de 5 tane 80 üstü oyuncu istiyor. Arkadaşlar etkinlik bu şekilde. Orta saha defans bölümü, mesela orta saha bölümü çarşamba günü açılacak. Defans bölümü ise cuma günü açılacak. Zaten şuralara baktığımız zaman yanında yazıyor. Mesela etkinliğin açılmasına kısa bir süre kaldı diyor. 4 gün diyor. Utoti'yi aslında anlamadım. Şöyle baktığımız zaman Utoti'de Lewandowski'den aldığımız fişleri kullanacağız. Yani şurada forvetler bölümüne gelelim. Yanlışlıkla bastım. Şu forvetler bölümüne geldiğimiz zaman mesela şuradaki Utoty fişi diyor. Bunları oradaki oyuncuları almak için kullanacağız. O da defans oyuncuları geldiği gün cuma günü açılacak arkadaşlar. Yani etkinlik bu şekildeydi. Her şeyi anlattım diye düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman 92 sağ kanat Messi bedava dedik. Messi'yi almayanlar için ise Neymar bedava dedik. Neymar'la Benzema ikisini almak istiyorsanız ise 2500 cevhere ihtiyaç yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bedava Ronaldo veya Lewandowski ikisinden birini alacaksınız. Şöyle yani etkinlik bu şekildeydi. Yani anlatmadığım bir yer kalmadı. Şöyle tekrardan ekrana bakalım. Evet arkadaşlar, her şeyi yaptık. Son olarak da Toty biletine bir göz atalım. Yani her bir kademe 150 Toty skoru, 2550 Toty skoru dedik. Yani buradaki 14 kademenin hepsini de açabiliyoruz. Alttakileri satın alırsanız da daha çok puan veriyor arkadaşlar. 2 katı 3 katı daha fazla puan veriyor. Etkinlik bu şekildeydi. Umarım Messi'yi de Ronaldo'yu da alabiliriz. Şöyle mağazada tekliflere bakalım. Aslında mağazada ben de para yatırabilirim aslında. Şöyle baktığımız zaman 13 liraya Harry Kane'i veriyor ama ondan sonra da cevher falan yatırmak istiyoruz. Keşke şu Ronaldinho biraz ucuz olsaydı da alabilseydik. 470 TL diyor. Ama verdiği ödüller çok iyi bence. Forvet geliştiricileri. Forvet ilk 11 fişi, Utoty fişi çok önemli bence bu etkinlikte. Bir de VIP puanı veriyor. Arkadaşlar etkinlik bu şekildeydi. Bence herkes beğenmiştir. Ben de çok beğendim. Yani kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.